Hiç düşündünüz mü? Ya duyguların bir tadı olsaydı ve bu tatlar gerçekliği değiştirseydi? Öfke acı biber gibi yakıcı, mutluluk taze çilek gibi tatlı, hüzün ise limon gibi ekşi olsaydı, insanlar hissettikleri duygunun tadına göre çevrelerini dönüştürseydi ne olurdu? Mesela bir odada herkes huzurluysa, hava hafif ve serin bir nane aromasıyla dolardı. Ancak biri korku hissettiğinde ortam aniden buruk bir greyfurt tadına bürünürdü. Tatlar, duyguların gizli diline dönüşür, insanlar birbirlerinin hislerini kolayca anlayabilirdi. Belki de toplumsal ilişkiler kökten değişirdi. Kimse duygularını saklayamaz, yalan söylemek imkansız hale gelirdi. Herkesin yaşadığı içsel fırtınalar, dış dünyada tat olarak karşılığını bulur. Samimiyet ve empati kaçınılmaz olurdu. Ancak bazı duyguların ağır ve yoğun tadı toplumda karmaşaya yol açabilir, İnsanlar olumsuz duyguların tadından kaçmak için hislerini bastırmaya çalışabilir, bu da içsel çatışmaları derinleştirebilirdi. Böyle bir dünyada gerçeklik sadece gözle değil, tatlarla da algılanır, duygularımızın dışa yansıması hayatın rengini ve dokusunu belirlerdi. Sonuçta gerçekliğin tadı duygularımızla şekillenirdi ve her an yaşadığımız duyguların lezzetiyle yeniden yazılırdı.